Merhaba YouTube, Zaferli Sunset Motel serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bugün hatta bir önceki bölümde bu havuzu açmıştık. Şezlongları yerleştirmiştik. Daha devam edeceğiz. Hemen zaten motelimiz açıldı. İçeride insanlar şu anda uyuyor. Sabah olacak inşallah. Şimdi burada yapmamız gereken bazı şeyler var. Onları bir tekrardan devam edelim. Ne diyor? Şemsiye diyor. Şemsiye alalım. Şuraya şöyle bir tane. Nasıl bir şemsiyeymiş? Ha. Şu büyük bir şemsiyeymiş. Bu büyük şemsiyeyi o zaman şöyle şuraya şu şekilde şöyle koyabiliriz. Ama öncesinde bir dakika şöyle mavi yapalım şurayı. Şundan bir tane tam şuraya şu şekilde koyduk. Sonra şuraya şöyle bir tane koyduk. Bu farklı olsun. Şundan koyalım. Bunu koyamıyor muyuz? Bunu oraya koyamıyoruz. Niye? Hafif getirmemiz mi gerekiyor? Ha, şöyle getirmemiz gerekiyormuş. Bir tane de şundan koyalım. Şöyle gölgelik. Gölgelik yapsın. Şundan koyalım. Şuraya. Burada bir tane büyük koyacağım. Zaten sonrası bitiyor. Tamam. Şimdi burada çöp kutusu varmış. Çöp kutusunu açalım. Bir tane çöp kutusunu tam bu barın yanına koyalım. Zaten içeride bir tane çöp kutusu var. Buraya koymaya gerek var mı? Yok. O yüzden şuraya şöyle bir tane çöp kutusu koysak görüntüyü bozmadan yeterli. Sonra bir tane de buraya koyduk. Şöyle bir tane buraya koyduk. 3 tane bitti. Şimdi ne diyor? Yan sehpa diyor. Yan sehpa ne oluyor? Ha, bu şeylerini koymalık için. Yiyeceklerini veyahut da içeceklerini koymak için. 1, 2, şöyle 3. 3 tane buraya koyduk. Şuraya şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bir tane de son olarak şunun yanına koyalım. <clears throat> Sonra havuz oyuncağı diyor. Havuz oyuncağı koyalım. Aa, havuz oyuncaklarını buraya koyamıyor muyuz? Şöyle. Ha. O zaman şöyle yapalım. Bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini de şöyle tam şu geniş alana koyalım. Hatta bir tane de top koyalım.
Harika iş çıkardın. Havuzun bir kısmını tamamladın. Sırada havuzun üst kısmını tamamlaman gerekiyor. Unutma ki üst tarafa ne kadar çok sandalye koyarsan o kadar çok alkol servisi yapabilirsin.
Ha. Yani o kadar çok yorulabilirsin demek istiyor bana burada. Anladım. Çamaşırları alın diyor. Çamaşırları bir alalım.
Şu çamaşırları bir çamaşırlığa bir koyalım hocam. Adam çok kirletiyorlar ya. Şimdi bir de yemek şeyimiz varmış. Yemek hamburger gerekiyormuş. Hamburgeri de bir yandan koyalım ki hamburger de ola dursun. Zaten o hamburgeri koyduk ya. Bu da bitmiş olur. Bunları da alırız şimdi. Sırayla verelim.
Çok naziksin.
Rica ederim. Oğlum bir dakika, bu şeyi temiz al diyorum. 201. 201'e geliyorum. Kimse yok mu burada? Allah Allah. Yemek siparişinin bir tanesi yumurtaymış. Yumurta. Şimdi şunu bir götürelim. Şunu götürmeden önce şunu şuraya koyalım. Bir tane yumurta koyalım buraya. Şunu alalım. Yemek servisi. Afiyet olsun. Hocam çok kirletmişsin ya.
Eyvallah kardeşim.
Yumurtamız da pişmiş.
Teşekkürler yakışıklı.
Rica ederim bebeğim. Aslında şu burada bir tane değil de 2-3 tane yapabilsek güzel olur ya. Oğlum bak burada 201 var. Ama 201'in çamaşırlarını şey yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz ki? Acaba çok geç gittiğim için adam almak mı istemiyor ki? O da olabilir. O da 201'e yemeğe götürmedik mi lan? Abi dalga mı geçiyorsun? Neyse. Götürmüştüm zaten. Lan var ya şimdi ananı... Allah'ım kafayı yiyeceğim. Neyse şuraya gidelim ya. Oda 203 boşalmış. Bir dakika, şu oda 203 boşaldıysa hemen buraya bir toplamamız gerekiyor. Abi adam çok kirletmiş yalnız var ya. Ne yaptın hocam sen burada ya?
Yumurta acaba buna kötü mü geldi? Kusmuş baksanıza. Gerçi yumurta da değildi, şeydi. Hamburgerdi. Tamam. Burada herhangi bir kirli bir şey var mı? Herhangi kirli bir şey yok. Bunu alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Oda 202'ye giriyoruz. Tuvalet temiz mi? Tuvalet temiz. Güzel. Okey. Şurada son bir şey varmış. Bir dakika, şunları şöyle bir dışarıya çıkartalım. Tamam. Şunları şuraya bıraktık. Buraya giriyoruz. Bak görüyorsunuz değil mi? Tuvaleti yapmamış, koltuğa yapmış. Gayet güzel. Tuvalet temiz, tamam. Buralar temiz, tamam. Şimdi odaları vereceğiz. 201, 202, 203 boşaldı. Hoş geldiniz.
Bugün için boş bir odam.
Tabii ki 201 verdim sana.
Bugün için boş bir odam var mı?
Evet bebeğim, al. Şimdi şu çöpleri bir yerlerine koyalım. Adamın kafasına çöp fırladı. Şimdi buradan çöp şeyinden bir çöplere boşalttıralım. Beceri açılmış, becerini açılmış. Yükseltme. Güzel. Bir tane daha açılmış. Onu da yükseltelim hemen. Oo. Açılan açılanı. Yemek konusunda biraz geri kalmışız biz ya. O yemek konusunu biraz şey yapalım. Yemek ne diyor? Yumurta. Hocam zaten aldım da adam istemiyor ki bir şey. Şimdi buraya ne kadar çok masa koyarsak o kadar çok şey miydi? Sandalye. Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bir de şöyle yapacağız buraları. Şuraya da şöyle bir tane şöyle karşılıklı koyalım. Şuraya da şöyle karşılıklı yapalım.
Tamam, ben geliyorum bir saniye. Müşteri lobi diyor. Müşteri lobiye vereceğiz şimdi. 200 kaçtı? Bir tane boş yerim vardı hocam ya.
Bugün için boş bir oda.
203 boş. Kardeşim sana maalesef.
Bugün için boş. Şaka mı yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi 202'nin çamaşırlarını alacağız. Buraya kahve siparişimiz varmış. Tamam. Ver bakayım hocam şunları. Şimdi neydi? Kahve mi istiyordu birisi? Şuradan bir kahve pişirelim. Hocam maalesef hiç yerim yok.
Öğleden sonra şaka mı yapıyorsun adamım?
Evet. Oğlum küfür mü etti lan o? Sonda. Sanki küfür ettiği gibi geldi. Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim dostum. Çok naziksin.
Atletin de güzelmiş bu arada. Bir tane kahve siparişimiz vardı. Kahve siparişini hemen şuraya bırakalım. Önce elindeki yemeği bırak. Al bırakayım. Afiyet.
Teşekkür ederim dostum. Çok.
Tost varmış. Tost da koyalım hemen. Şimdi yukarıya çıkalım bir. Aa, fırtına mı kopuyor lan şu anda? Aa, yağmur yağıyor. Hemen tostları götürelim. Burada bir tane daha yer açılmış bak, sauna. Bu saunayı ne zaman açacağız ki? Buyurun.
Çok sağ ol kanka tam zaman.
Afiyet olsun. Oo, ne oldu lan? Fırtına kopuyor. Masa ve şemsiye böyle miymiş gerçekten? Bir tane çöp kutusu koyalım. Çöp kutusunun bir tanesi burada olsun. Bir tanesi de şurada olsun. Şimdi bu masa olayını tam olarak anlamadım. Bir dakika, masa.
Ha şöyle masalar. Küçük masalarmış lan bunlar. Şöyle bir tane de şöyle. O zaman şöyle yapacağız. Aa, şunları bir sat. Şunu al. Şunu şöyle şuraya koyduk. Şunu aldık. Şöyle koyduk. Bunu aldık. Bunu bunun burasına şöyle koyacağız. Tamam, bir dakika. O zaman şunları şöyle aldık. Bunu buraya böyle koyduk. Bunu aldık. Bunu tam buraya bu şekilde koyduk. Güzel. Sonra bunu böyle yapmıştık, onu öyle yapmıştık. Bunu da aynı şekilde buraya şu şekilde koyduk. Değil mi? Yamuk olmasın da. Tamam. Şimdi şunu şuraya değil. Şöyle yapalım. Bunu aldık. Buraya böyle koyduk. Bunu aldık. Buraya bu şekilde koyduk. Tamam. Bir tane boş alanımız kaldı. Bunu buraya koyduk. Bu arada çamaşır vardı. Çamaşırı vermemiştik. Dur çamaşırı verelim. Ha, bu da çok saçma ya. Yani her şey bir yana oluyor. Hocam orası boş mu? Orası boşmuş. Şunları alalım. Hızlıca. Tamamdır. Oda 203'ün şeyi varmış. Çamaşırı varmış. Onu alalım. Ver kardeşim. Tamam, şimdi ne diyor orada? Yemek siparişi var diyor. Bir tane ne diyor? Müşteri sandviç diyor. Şu boş olan odayı müşteriye verelim.
Öğleden sonra
Tabii ki var. Buyurun. Sandviç verelim. Sandviç var mı? Sandviçimiz var.
Öğleden sonra kalabil... Çok üzüldüm ya, gerçekten boş odanız yok mu?
Maalesef. Maalesef yok. <clears throat> Maalesef yok. Dur şu yemeği de verelim. Sonra çamaşırları veririz. Ondan sonra da gider masa sandalye düzeni yaparız. Afiyet olsun.
Çok sağ ol kardeşim.
Adamım sağ olasın.
Dur lan. Heh. Tuvalet temiz. Tamam. Müşteri lobi diyor. Müşteriye şey verelim.
Öğleden sonra kalabilecek.
Buyurun. 201'den çamaşırları alalım. Şunları bir atalım. Şöyle güzelce. Tamam. Şimdi şu yukarıya çıkalım. Şurayı bir tamamlayalım. Şimdi başka ne vardı burada? Ha, şunlar vardı. Bunları nasıl koyalım? O zaman bunları da şöyle ortaya şu şekilde koyalım ya. Pek de bir şey olmaz herhalde. Hatta buraya da şöyle küçük bir tane de masa. Tamam. Şu 201'in çamaşırlarını verelim. Şimdi hocam beceri açılmış bir tane. Aa, beceri. Yükseltmeyi yaptık. Hocam tavuk yoktu sanırım bende ya. Sen benden çok saçma sapan bir şey istedin. Hop! Ananı yiyeyim. Az kalsın gidiyorduk. Ha şöyle. Dur bakayım mı? Tavuk alacağız. Biraz da tost. Bu ne? Sosisli al. Bu ne? Et al. Bu ne? Biftek al. Bu ne abi? Somon. Oğlum somona var ya bayılırım ya.
Alkol alacağız. Viski. Bunlar ne? Bunlarda bir şey yok. Oh maşallah. Lan kırıldı bütün içecekler. Oo, buyur abi. Lan ne korna çalıyorsun? Dallama. Geldim. Maalesef hiç odamızda.
Bugün için boş bir odan Çok üzüldüm ya, gerçekten boş odanız yok
Maalesef.
Öğleden sonra.
mu?
Maalesef.
Vay canına, hiç mi oda olmaz?
Öğleden sonra adamım gerçekten boş bir odan yok mu?
Maalesef. Yok yok. Yok dostum yok. Görmüyor musun nasıl çalışıyoruz ya? Şimdi yiyecek. Aa, yemeği koy. Yemek bir sürü, her taraf dolu. Şöyle dursun şunlar. Şu içecekler vardı bir. İçecekleri bir alayım. Ha yemek, o içecekler tamam o zaman dur. Şöyle. Ha bunları şeye götüreceğiz. Tamam. Bu ne? Tamam. Şimdi buradan bir tavuk yapmamız gerekiyor. Tavuk neredeymiş? Bir dakika, tavuğu nasıl yapacağız? Bir tane sandviç yapacağız. O tavuğu nasıl yapacağız hocam? Şu sandviçi bir götüreyim de. Afiyet olsun da.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ana menü. Motel şu anda kapalı hocam. Moteli bir kapalıya alalım biz. Niye? Çünkü yetişemiyorum. Ne diyor? Liste diyor. Listeyi tamamlamamız lazımmış. Bunlar ne? İçecekler. Bu içecekler büyük bir ihtimalle bu tarafa gidecek. Yani buranın malzemeleri bunlar. Tamam. Şimdi ne diyor? Bir dakika. Markete git ve rastgele alkol al 23. 23 tane almışız. 30 tane almamışız. Gidelim şu markete bir daha.
Aa, kirli eşya diyor. Dur hemen şu kirli eşyaları şey yapalım. Şu anda otel biraz kapalı kalsın. Bir her şeyi düzene sokayım. Yani harbiden gıcık bir şey ya. Bak gözüme takıldın ha. Burayı açtık, tamam. Şöyle yaptık. Okey. Markete git rastgele alkol al diyor. 23 tane almışız, 7 tane almayı unutmuşuz. Şimdi alkolleri aldık da bu alkolleri başka alkol yok ki hocam. Yani bunları nasıl tamamlayacağız? Onu anlamadım. Ha, şuradan bir tane daha şampanya alsam mesela, şampanya şöyle yapsam olur mu? Ha, tamam oldu. Bu arada oda yangını varmış. Ve oda yanıyorken ben otelde değilim. İşte bak, yani ilerleyken böyle şey olması lazım ya. 202 mi yanıyormuş? Lan. Lan ne oluyor oğlum? Tuvalet şey temiz, tamam. Okey. Şu anda motelimiz kapalı abi. Burası da böyle. Şunu alalım. Bak en sevdiğim odalardan bir tanesi bu işte. Çok güzel ya oda. 202 de boş, 201 de boştu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Tamam, şimdi şu içecekleri bir hazırlayalım biz ya. Hocam sen benimle geliyorsun. Bir dakika, hayır böyle değil. Şimdi bu ne? Yemek. Bu yemekler buraya.
Bu ne? İçecek. İçecekler buraya. Yerleştir. Bir tane vodka yapalım. Bir tane şarap yapalım. Bir tane viski. Bir tane tekila. Bir tane bira. Bir tane şampanya. Al hocam. Buraya koyduk. Okey. Bunu al. Şampanya kısmı burası. Ha, bunları farklı farklı koyabiliyormuşuz. Tamam. Yani farklı farklı dediğim hepsinin aynı yere olması güzelmiş. Tamam. Şöyle koyduk. Şimdi ne yapacaktık? Dur şunları bir bitirelim de. Tamam. O zaman bu seri şu anda şöyle 6 6 olursa 8 olacak. Bir tane daha yapmamız gerekecek. Dur bakayım bir. Ver bakayım bana şundan bir tane daha.
Tabletteki parti menüsünden bir havuz partisi başlatman gerekiyor. Bundan sonra yapacağın her partinin kendine ait bir gereksinimleri olur. Bunları tamamlamadan partileri başlatamazsın.
Ha, anladım. Tamam. Okey. Burayı da hallettik. Güzel. Şimdi başka yapacağımız bir şey kaldı mı? Havuzu açtık. Şeyleri doldurduk. Masalar şeyi. Tamam. Burada sadece burayı açmak kalacak. Tamam. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde havuz partimiz var. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Abone olup bizlere destek olmayı unutmayın.